Arkadaşlar, şimdi bakım yapıyoruz. Bu squishy uzun zamandan beri bende. Bugün aklıma çok iyi bir fikir geldi. İlk önce videonun neyle alakalı olduğunu söyleyeyim. Zaten şeyde de görmüşsünüz işte, adını unuttuğum bir şeyde, açıklamalarda falan. İsminde işte videonun. Bakım zamanı. Bakım vlog. Bu aslında bir squishy arkadaşlar. Böyle çok tatlı. Bunun aslında yüzü vardı. Ama ben bugün kendime krem süre süre böyle böyle yapa yapa böyle yüzüm yüzümdeki bütün şeyler gitti. Zaten yani yaz sezonunda yeni açıldı biliyorsunuz ki. Yani neyse. Daha öyle çok yanmadım. Gördüğünüz gibi hiç yanmadım hatta. En fazla sinek ısırdı. Arkadaşlar bu çok yumuşak bir squishy. Bu yüzden böyle yüzümüze de iyi geliyor. Bugün birlikte sizlerle birlikte krem süreceğiz. Ve böyle bunu adını unuttuğum bir şey sıkacağız. Ondan sonra e, bir de arkadaşlar ben videodan önce şöyle bir şey hazırladım. Bunu böyle, bu arada kremim de bitti. Yani bitti bitecek. Böyle karıştıra karıştıra arkadaşlar böyle yapmak için böyle alacaksınız, yüzünüzde çok güzel süreceksiniz. Ondan sonra da onunla yay, o squishy ile yaydıracaksınız. Çok güzel. Bu da renkli, yüzüme biraz renk vermek için. Eskiden beri duruyor bu. Böyle kreme karıştırıp birazcık yapacağız o zaman. İlk önce krem süreceğiz. O zaman hemen geçelim. Yay! Ben şöyle sürüyorum böyle. Bakın. <laughs> Şu an tipime bakmayın yani. Evet. Tipim. Ya arkadaşlar bir de yolculuktan geldik. Biliyorsunuz bayramdı. Ben de, ben de anneannemlere gittim. Ve son olarak şöyle sürüyorum. Biraz değişik oldum. <laughs> Ve arkadaşlar kremim de bitti. Bitecek yani. O zaman sıkıyorum. Sonra bunu bir yere sürtüyorum. İşte ben masaya falan sürtüyorum. Biraz şuraları da kokutalım bari. <laughs> Şimdi yaydırıyoruz. Hmm. Oh mis. <laughs> Evet.
Bakın nasıl. Ve arkadaşlar çok rahatlıyorsunuz. Yani squishy ama biraz gözünüz yanıyor. Çünkü kolonya sıktınız yani. Yanmayacak değil. Ama iyi geliyor. Benim kremim de şu Sire Esper Soft'un bir tane kremi papatyalı. Evet, şimdi dediğim karışımı yapacağız. Böyle elime biraz süreceğim bundan. Böyle. Arkadaşlar tişörtüm. <laughs> Neyse, boş verin onu. Biz bakıma odak, bakıma odaklanalım. Şimdi içindeki çoğu kremi alıyoruz. Ve hop karıştırıyoruz. Arkadaşlar aslında farklı renkte yapabilirdim ama sadece bu yüz boyam olduğu için bunu yapıyorum. Yoksa ben farklı renkte yapabilirdim. Ben keçe kalem kullanırdım ama bu ciltten daha kolay çıktığı için. Yani vardı ama nerede olduğu Allah bilir. Buna cildime biraz renk veriyorum. Böyle tam boyamak gibi değil de. Evet, çok güzel oldu.
Çay mı demleyeyim, gazoz mu içersin? O zaman bir beş dakika serinlesin, buzluğa koyayım.
Birazcık daha şey yaparız. Anne buz koyalım mı?
Var mı bize?
Evet var.
Olabilir.
Tamam arkadaşlar, bir şey yok. Annem bir şey dedi de. Evet. Çok güzel oldu. Aslında birazcık da kolonya sıkabilirim ama sıkmayacağım.
Serinlesin.
Tamam. Bir dakika ben. Arkadaşlar ben şu an ters elimle yapıyorum. Yani çok kötü yapabilirim. Çok kötü değil de yani beğenmeyebilirim. Bakın kalemi bile böyle tutuyorum. Anlayın yani. Allah. Bu kadar yapabildim arkadaşlar. Şimdi biraz krem alacağız bu elimizle. Ondan sonra bu elimize süreceğiz. Çünkü arkadaşlar bu elle almak çok zor olur. Ve arkadaşlar ben bunu istediğim zaman boyayabilirim. Çünkü çok tatlı bir boya kalemlerim var ama sonra. Burada minnoş tatlı şeyimizle yaydırıyoruz.
Hı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Renge bakın. Ve arkadaşlar bu aşırı güzel bir şey oldu. Bunun aslında yüzü vardı ama dediğim gibi çıktı. Bunun boyası da çıkacak gibi duruyor. Ama bir şey olmaz. Squishy mi squishy. Şimdi bacaklarımıza da biraz süreceğiz. Çünkü benim bacaklarım aşırı kuruyor sanırım. Kuruyor gibi bir şey yani. Yani çok da dizlerim benim uğursuz yerim. Birazcık da buraya. Çünkü hep dizlerime bir şey olur. Ya sürtünür ya yara oluyor. Ben de aklıma şey geldi. Neyse. Ya benim en çok yara olan yerim ya bacaklarım oluyor.
Gel buzları çıkar o zaman Zeyno.
Tamam. Evet arkadaşlar hemen evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi devam ediyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben bunu sulandırabilirim belki. Ama belki şu an emin değilim. Bakın bir sürü krem. Evet. Böyle.
Ben koyayım mı, sen yapacak mısın?
Sen koy anne. Evet, kime dediğim anlaşıldı. Yes. Aa, ben kolonya sıkmayı unuttum. <laughs> Neyse arkadaşlar bugün de sıkmayı vereyim. Oh mis. Bakın tertemiz. Ha, kafiyeli oldu. Ay, ay ne kadar iyi geldi. Yarama çok kötü geldi. Ay çok kötü. Çok acıdı. Acaba renklendirsem mi arkadaşlar? Renklendireyim mi sizce? Zaten kolay çıkıyor. Aynen birazcık renklendireceğim ben. Allah. Az da olsa biraz renklendireyim. Hop. Şu kalan kremleri de böyle değerlendirelim. Bu sefer squishy ile yapmayı unuttum. İstemedim değil de. Böyle alıştım. Bugün buldum. <laughs> O zaman bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.